Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Öztürk. Bugün kaldığımız yerden matematik sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Bugün bir ayrıcalık yapmak istedim size. Bir derece öğrencisinin defterinden aldığım e, trigonometri sorularını size e, hazırladım. Bu trigonometri soruları daha çok kalıp sorular şeklinde geçiyor ama size elbette bakış açısı kazandıracaktır.
Ederim.
E, iyi seyirler.
O zaman
Soru çözümümüze başlayalım ilk sorumuzda. Tan üç x artı tan iki x eksi tan beş x altıya eşitmiş. Buna göre bize bu çarpımın değerini soruyor. Tamamdır. Ee, bu tarz sorularda şu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Ee, tan beş x'i ben tan üç x artı parantezinde iki x şeklinde yazabilirim. Peki tan beş x neye eşit oluyoruz o zaman? Tan beş x eşittir. E, tanjantın toplam açılımından tan üç x artı tanjant iki x bölü bir eksi tan üç x çarpı tan iki x. Tamamdır. Şimdi şu paydayla şurayı çarpalım arkadaşlar. Tan beş x eksi tan beş x çarpı tan üç x çarpı tan iki x ne eşit oluyor? Tan üç x artı tan iki x'e. Tamamdır. Ee, şuradaki tan beş x'i karşı tarafa atarsam eksi tanjant beş x şuraya yazıyorum. Çarpı tanjant üç x çarpı tanjant iki x ne eşit oluyormuş? Tanjant üç x artı tanjant iki x tan beş x'i bu tarafa yollamıştık. Eksi tanjant beş x olarak karşıya geçer. Şuradaki ifade ve şuradaki ifade birbirinin aynısı ifadeler. O zaman ben bunu altı yazarsam e, şuradaki eksiği de kaybedersem bizden sorudan istediği kısım da bu ifadenin pozitif tarafı. O zaman her iki tarafı da denklemin her iki tarafını da ben eksiyle çarparsam burası tan beş x çarpı tan üç x çarpı tanjant iki x. Burası altı iken eksi altı olur. Doğru cevabımız da eksi altıdır. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sorumuza devam edelim. İkinci sorumuz daha çok sinüs kosinüs içeren bir soru. Ee, bir A B C üçgeninde sin A eşitmiş iki sin B çarpı cos C'ye ve B dört birim olduğuna göre C'nin değerini bizlere soruyor. Tamamdır. Bir A B C üçgeni çizelim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar sinüs A, sinüs A'dan başlamayalım. A aynı zamanda yüz seksen eksi B artı C'nin toplamına eşit olacak. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. Tamamdır. Sinüs A O zaman aynı şekilde sinüs yüz seksen eksi B artı C'ye eşit olacak. Tamamdır. Sinüs A. Şimdi bu ifadeyi nasıl sadeleştirebilirim diye düşünüyorum. Diyelim ki B artı C'nin toplamı geniş açı yapıyor. Sinüs yüz seksen eksi geniş açı yaparsak <clears throat> zaten bu değer e, sıfır ile doksan arasında bir değer çıkacağı için sinüs pozitif olarak çıkıyor. Peki e, diyelim ki dar açı olarak çıksın. Yani sıfır ile doksan arasında çıksın. Yine aynı şekilde sinüs e, yine o değerlerde geniş açı olduğunda, yani mesela yüz yirmi çıktı. Pardon, şurası altmış oldu. Sinüs yüz yirmi yine pozitif olduğu için bunu sinüs B artı C şeklinde yazabilirim. Tamamdır. Sinüs A o zaman sinüs B çarpı, şuradan bir toplam açılımı yapalım. Kosinüs C artı sinüs C çarpı kosinüs B. Tamamdır. Sonrasında şu şekilde devam ediyoruz. Sinüs A'yı şurada bize bir eşitlik vermişti. Onu yazalım. iki sin B çarpı cos C eşitmiş sinüs B çarpı kosinüs C artı sinüs C çarpı kosinüs B. Şu ifadeyi karşı tarafa atarsak burada elimizde sıfır kalır. Sinüs B çarpı kosinüs C olur. Ama bu karşı eksi, eksi iki sinüs B çarpı kosinüs C. Burada da elimizde bir tane vardı. O yüzden bu eksi bir olur. Yani eksi yazalım. Artı sinüs C çarpı kosinüs B. Arkadaşlar bu aynı zamanda sinüs ee, şey sinüs C eksi B'ye eşittir. Şuradaki açılım. Sinüsün toplam fark e, açılımlarına göre şurası sıfıra eşitmiş. Peki sinüs ne zaman sıfıra eşit? Ee, sinüs içinde sıfır sıfıra eşit. O zaman C eksi B sıfırsa C eşittir B diyebiliriz. C ile B eşitse bu bir ikizkenar üçgendir. O zaman şu şekilde devam edelim. Şu şöyle, şöyle. B'nin B dört birimmiş. B'nin karşısı B'nin şeyi. C de C'nin karşısı olur. O zaman cevabımız dört. Şimdi sıradaki soruya geçelim. Sıradaki sorumuzda da tanjantın toplam fark formülünü kullanacağız gibi duruyor. Nasıl başlayalım diye düşünüyorum. Şu şekilde başlayabiliriz. Tan kare x. Biri bu tarafa atalım. dört tanjant x de şu tarafa atalım. Şu şekilde olacaktır. dört tanjant x.
Sonrasında bu tarafı, şu tarafı ben tanjantın toplam fark açılımlarına benzetmeye çalışacağım. O zaman şöyle yapalım. Ee, eğer biz tanjant kare x eksi bir bölü iki tanjant x karşı taraftaki kalır yaparsak burası aynı zamanda iki ta- tanjant iki x'in açılımı olur. Tanjant iki x ikiymiş. Tamamdır. Bu şekilde bir üçgen çizelim. Şuraya iki x diyelim. Tanjant iki x bir ise şuraya iki diyelim. bir diyelim. Kök beş diyelim. Ee, sin iki x de iki bölü kök beş çıkacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü soru çözümümüzün kısmı bu kadardı. Şimdi ise geleneğimizi devam ettirelim.
Bugünkü geleneğimizde ben Görkem Kampit'e seslenmek istiyorum. Ee, Görkem'e gönderdiğim şarkı Pinhani'den Hele Bir Gel. Ee, ben Y K S hazırlanırken bu şarkıyı çok fazla dinliyordum arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. İyi gaza getirici bir şarkıdır. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.